Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Konu Ebu Haris'in taranması ve vurulması. <laughs> Ebu Haris değil mi?
Ha.
Haris'ti.
Ebu Haris.
Ebu Haris neden İsmail Ağa seni vurdu?
Bir de bir şey, kısa bir şey söyleyeyim mi? Hanzala çıktı. Dini konuları açıkladığını görmüyorum. As hapisteki olaylardan bahsediyor. Sürekli onlardan konuşuyor. Acaba vurulurum diye mi korkuyor? Merak ettim.
<laughs>
O yüzden mi cemaatlere karşı böyle sert davranamıyor? Neyse Haris'ten devam edelim.
Şimdi Ebu Haris Maide kırk dördü aldılar. Tamam mı? Bayrak yaptılar. Yere şimdi İsmail Ağa birçok konuda mesela şu ana kadar mesela Selefilerin esamesi okunur, okunmazdı on beş yirmi sene önce. Cübbeli de bunu söylüyor yani, bir tane dükkan vardı diyor. Gelen giden de olmaz diyor yani.
Hı.
Genelde kapalıydı ve o dükkanı da biliyorum yani.
Tamam.
Şimdi Selefiler niye çoğaldı?
Evet abi.
Selefiler niye çoğaldı?
Bunların e, gerçek İslam'ı tebliğ etmediklerini gördüklerinden çoğaldı.
Hadi. Kim gösterdi abi?
Biz gösterdik abi.
Öncelikle ben ben hakikatleri şimdi otomatikmen bizim etkimiz ve sevkimiz çok oluyor. Ama biz onları oraya gitsin diye sevk etmiyoruz.
Yok.
Biz hakikati kabul ediyoruz. Onlar da doğru söylenenlerin doğru olduğunu, hani Muhammed diyor ya, sen mübarek bir insansın ama Mehdi değilsin.
İşte.
Söylenenler doğru ama sen Mehdi değilsin. Olayı var.
Avamın gözünde daha farklı.
Şimdi onu bilerek, çünkü niye? Böyle basit bir insana Allah-u Teala basitliğin içinde böyle bir kemalat gizlemiş.
Üstünlük mü vermiş diye düşünüyorlar.
İşte bu üstünlüğü kabul etmek zor. Vahiy, vahye muhatap olma durumunu e, hani delil mi delilleri göremiyorlar.
Çünkü basit görüyorlar.
Görenler de, de diyemiyorlar ki ya bu hak söylüyor diyemiyor neredeyse.
Serkan da bir hakikati söylemiş. Biz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zamanında olsak onu da inkar ederdik demiş. Avamın lisanı halini söylemiş aslında.
Biz o, o, onu o zamanda olsaydı o otomatik ben o duruma geçersin zaten.
<laughs> He. Aynen öyle. Niye onda da bir basitlik vardı? Her ne kadar eminlik olsa da basitlik vardı. Soy bakımından babası vefat etmiş, dedesinin yanında.
Gariban işte, işte yetim,
Ha işte. Heh. Onda da bir basitlik var. O itecekti. Ya buna mı verildi bu üstünlük?
muhtaç.
Heh.
Her neyse yani onun öyle bir şey var, vardı, olduğu halde o reddedildi yani. on sene, on sene reddedildi.
Aynen öyle.
Yani ben mesela benim desteklenme olduğum halde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem belki benim kadar desteklenmedi.
Doğru. Doğru.
Bu kadar. Sırf yıldız gibi işaret olması olay bitirdi ya.
Aynen öyle. Öyle abi öyle. Doğru doğru.
Açarsın bakarsın doğru mu söylüyor. Aa, yıldız gibi işaret var gerçekten. O Photoshop olabilir mi? Gerçeğe benziyor ama. Araştır abi.
Aynen öyle.
Hani tek kişi yapamazsın. Ünerlice mesela der ki ulema, ulama eti köpeklerine. Ulan köpekler toplanın bakalım şuraya.
Havlamayı bırakın da bir toplanın.
Avlamayı bırakalım biz.
Heh,
Bunun gerçek artık insanlık vasfına geçme ihtimalimiz var. <laughs> İns, insanı kamil olma vasfımız var herhalde.
aynen öyle.
Biz bunu araştıralım. Bu yıldız gibi işaret sahte mi gerçek mi?
Heh, sahteyse bunu ilan edelim.
Videoda.
Toplasın.
Sahte şeylerini ilan etsinler, evet.
Heh, heh, toplasın.
Gerçekse de kabul edelim. Biz de kurtaralım, parçayı kurtaralım.
Aynen öyle. Ama işte dert.
Bu konuda marifet sahibi olalım. O da bir marifet, onun da bir adımdır biliyor musun?
Evet.
Yani bunun gerçek mi, sahte mi? O yıldız gibi işaret.
Evet.
Hani her şeyi geçtim.
Sorgulamak hakikatin birinci basamağı.
İşte
Ama işte bunların derdi sorgulamak değil. Cemaat taassubundan kurtulmamak. O, o onu bozmamak.
kurtulmazlarsa
Dert o onların.
yani böyle bir şeyi temel neydi? Ebu Haris bir konudan İsmail Ağa'ya dansöz elbisesini bir konudan ama dansöz elbisesini giydirdi. Aynı elbiseden yirmi kat üst üste giydirmeye çalışıyor. Anladın mı? <laughs> Aynı dansöz elbisesini. Adamların zoruna gidiyor. Senin bir sürü yaran varken. Anladın mı? Bu konudan bize baskın gelmem. Bunu da sosyal medyada böyle öne çıkarman
Böbürlene böbürlene anlatman.
tak vuruyorlar.
Aynen öyle.
Şimdi biz onlara dansöz elbisesi giydirirken bir yeşil giydiriyoruz, bir kırmızı giydiriyoruz, bir sarı giydiriyoruz, bir beyaz giydiriyoruz, bir siyah giydiriyoruz.
Tam onu diyecektim. En sonunda pembeyi giydiriyoruz.
Bir pullusunu, bir allısını, bir nazar boncuklusunu biz çeşit çeşit devamlı giydiriyoruz yani. Şimdi bir tanesinden vursalar öbürkünden yenilecekler.
Diğerleri var.
Ulan tamam bunun için vurdunuz da bunu söyledi adam. E bunu ne yapacağınız? Şurada şunu şey yaptı. Hangisi değil? O zaman bunların bokları çıkacak. Yanlışları, bitatları, sapıkları tam ortaya, ortalığa serilecek.
Buna bir, buna bir misal vereyim mi?
Onlara böyle. Bir de benim benimle ilgili marifetleri yanlış değil. Bu Mehdi, Mehdi. Bile bile inkar ediyorlar bunlar.
Aynen öyle.
Ama benimle ilgili marifetleri var. Çünkü önlerinde yazıları kaç kere binlerce defa attım.
Evet.
Tutar dübürleri sıkıysa derler ki cevap verirlerdi bu zamana kadar.
Aynen öyle.
Karşı koyamayacaklarını bildiler, öğrendiler. Yani Mektubat-ı Rabbani'den çıkış noktası noktamız, hadisler, nübüvvet üzere hilafet.
Onu bildiklerinden zaten Cübbeli Nebiresi kavramlarını alıp açıkladı ya.
Yani böyle bir böyle bir saltanat vazgeçilmez, bırakılmaz şimdi. Cübbeli şimdi bir de şey yapıyor mesela.
Bu konuyla hakkında kısa bir şey söyleyeyim mi?
Ee,
Bir tanesi yazdı bana. Ahzab suresi kırkın karşısına İsra suresi elli beşi bir de Allah'ın sünnetinde değişiklik bulamasının ayetini koydum ya. Şimdi dediğin gibi ben iki tane ayet koydum. Bir tane ayet koysaydım zannedecekti ki ne Nizamettin kurtulduk bu durumda. Dedi ki İsra suresi elli beş dedi başka yerlere çekmeye çalışıyor. Ko- karşısına koymaya çalışan ayetler de karşılığı değil. Dedim ki hadi bu koy- koymaya çalıştıklarının karşılığı olmadığı halde karşılığı olarak kabul edelim. Allah'ın sünnetinde bir değişiklik bulamazsın ayetini dedim karşısına ne koyacaksın? Kayboldu gitti. <laughs>
kardeş kimsenin e, gerçek manada alimler dahi dinlerini satmışlar.
Cübbeliden bahsediyorum. Aynen öyle.
Hani bu satma olayı e, farkında değiller mi? Bunu, bununla geçiniyorlar. Bununla geçinmek için, bu dinden nemalanmak için hakikatin karşısındalar şu an.
Aynen öyle.
Yani bu bunun en büyük delili yani. Şimdi Allahu Teala'nın yani hiçbir şey yapamasa, bak bende hiçbir alamet olmasaydı da ya da sen sen de hiçbir alamet olmasaydı da bu zamana kadar bir bu söylenenleri sen söylemiş olsaydın, bu zamana kadar benim söylediklerim, benim söylediklerim her şeyi sen söylemiş olsaydın, hiçbir alametinde olmasaydı şöyle benim düşünmem lazım. Yani. Bu Resulullah'ın bize dediğini açıklıyor. Ben buna uyarsam, ben buna uyarsam ne olur? Ahirette. Ben buna uyarsam şöyle derim ben mesela. Ben buna uyarsam kurtuluş safhasında olurum derim. Bunun Mehdi'li olup olmaması hususu hususu şimdi Mehdi, Mehdi'nin yapacağı işler ya nasıl?
Evet.
Aslında da o ortaya koyuyorsun.
Aynen öyle. Bunlar da
Yani bunda Allahu Teala bunu, yani bu da samimiyse böyle de gidersen sen mesela böyle de gidersen ahirete ki alameti faika var bende. Anladın mı Resulullah?
öyle, öyle bir fark var evet.
Heh. Benim seni o şekilde bile kabul etmem, hani tek senin yanlışın Mehdi olmandaki yanlış mı acaba? Bu ama yapacaklarını yapıyorsun.
Yapacaklarını yapması da zaten onun Mehdi olma ihtimalini çok kuvvetlendiriyor.
Şimdi bir tane Mehdi çıksa Mehdi ne yapacak abi? Şimdi çıktı, hadi bir tane Mehdi çıktı. Uçuyor havalarda, geliyor. Hemen geldi buraya. Sen ne konuşuyorsun lan dedi bana havadayken. Hadi sen hemen bak nasıl buldum seni dedi.
Ben, ben ona derim ki bu kesin Deccal'in yavşağı. Ben, ben kesin derim ki bu Deccal'in yavşağı.
Ya misal yani uçtu geldi. Ne yapacak? Ben de ona derim ki kardeşim Mehdi ne yapacak? Hadi yap bakalım. Mehdi uçacak, Mehdi kaçacak davası yok. İtikatları, itikatları koyacak.
Ben ona derim ki in aşağı oradan konuşalım.
<laughs> Ya <laughs> anladın mı sen mevzuyu?
Anladım.
Sen şöyle geçebilirsin bak güneşe.
Sonra birazdan abi biraz, birazdan birazdan şimdi.
Geç geç. Anladın mı sen şimdi mevzuyu?
Anladım.
Şimdi ben sana tabi olmamla bütün Resulullah'ın bildirdiği her şeyi kabullenmiş oluyorum. Kabullenmiş olmakla beraber e, kurtuluş safhasına geçiyorum. Bir de alameti faika varsa, nübüvvet-i kemalatını ispat etmişin alameti Resul, yıldız gibi işaret varsa, vücudu alametlerde zaten yıldız gibi işaret olan da sırık olacak hali yok.
Evet. Aynen öyle.
Deve, deve dikeni olacak hali yok. Yani o alametler olacak ki, diğer alametler olacak ki, ben şimdi şunu diyemem bu kahpeler gibi.
Doğru.
Yıldız gibi alameti işaret, senin ismin, annenin ismi, annenin ismi Amine mi? Babanın ismi Abdullah mı? Demem ya.
Abi zaten onun delilini de koydum ya. İsa Aleyhisselam.
Ya anlamadın. Sen o koydu koymadın önemli değil.
Anladım anladım.
Benim anlatmak istediğim. Bunu demem ben. Çünkü alameti faika çünkü öne geçmiş.
Aynen öyle.
Aynen yakın dilimiz çıkmış. Onu açıkla derim ben. Niye uyması lazım? Böyle bir hadis var. Ben de derim ki sana aynı olacak değil. Uyacak. Uyar diye şey yaptı.
Aynen öyle.
Hazreti Ali radıyallahu şeyi var zaten bizde.
Evet. Onu da söyledim zaten videoda.
Yani belirli kıstaslar olduktan sonra öbürlerinin hükmü kalkıyor.
Abi en zirve noktası İsa Aleyhisselam'ın sözü. Açık ayet var. Ahmet diye müjdelemiş. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in adı Muhammed. Ona iman eden Hristiyanlar Müslüman olmadan önce geldiklerinde
O şeyi aldım mı ben?
alırsın abi çayı da.
Şey getirsene bir zahmet. Ya, söyle söyle.
Doldurdum çayı.
Orada çay doldurmuştum ya.
Ha orada duruyor. Soğumuştur ama.
Olsun, sıcak sıcak içme.
Ha, fazla soğumamış.
Evet. Devam et.
Telefonunu o tarafa al abi istersen.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in.
Şimdi e, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ahmet olarak müjdelemiş İsa Aleyhisselam.
Evet.
Şimdi batındaki makamına hani bakıp da ya da o şekilde ona bildirilmiş, bildirmiş. Ama e, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gelip de iman eden e, Müslüman olan Hristiyanlar ya senin adın Muhammed Ahmet değil dememiş. <laughs>
Evet.
E, senin adın Ahmet olacaktı biz seni kabul etmeyiz dememişler. <laughs>
İşte.
Şey Muhammed olacaktı dememişler yani olay bu. Aynı şekilde zaten niye bunu diyememişler onu da söyleyeyim abi. İsa Aleyhisselam müjdelendiği zaman İsa Aleyhisselam müjdelenme olayını biliyorsun. İsa Aleyhisselam müjdelendiği zaman İmran'ın oğlu olarak müjdelendi. Ama İmran'ın oğlu olmadı, kızı oldu.
Evet.
O da İsa Aleyhisselam'ın annesi Meryem Aleyhisselam'dı.
İşte.
<laughs> Böyle imtihan olacak.
Yani
Yani
asıllar meydandaysa
aynen öyle.
hani gölgeleri, hani bunun gölgesi şöyle olmasıydı lazımdı, böyle olması lazımdı. Güneye düşmesi lazımdı. Kuzeye düşmesi lazımdı gölgesi.
Evet.
Uzaması lazımdı dememek lazım. Niye? Asıllar varsa.
Öyle.
Şimdi asıl, asıl ne? Mehdi'nin nübüvvet kemalatı üzere gelmesi.
Yani nübüvvet kemalatı üzere gelecek de sana nübüvvetten ne anlatacak, ne aktaracak?
Dinin aslını, özünü, saf halini ortaya koyacak.
Heh, Resulullah'ın bildiği zaten onun nübüvveti o dini şey yapmak içindi. Belli safları, belli yanlışları düzeltmek için işte.
Aynen öyle.
Bunlar lazımdı. Bu zamana kadar koyulmadı. Şu an şu mevzu var da bizim açıklamadığımız bir mevzu var mı abicim? Varsa açıklayalım.
Bir talak konusu var, onu da yazdık zaten. İzahına girmedik sadece. Ayetleri Blogger'da paylaştık, o kadar. Onun dışında bir şey hatırlamıyorum.
Zaten o yeterli zaten.
Hepsini.
Ayet olduktan sonra yeterli.
Yeterli zaten. İşte Hünelice şimdi ayetleri başka yere çekiyor ya, o yüzden dedim. İzahını yapmadık ya.
Ya, ya, yapıyorsa yanlış yapıyor.
Zaten öyle yapıyor. Çakal. Üç talak muhabbetini doğru çıkarmaya çalışıyor. Talak iki defadır ayeti iki yüz yirmi dokuzuncu ayet Bakara suresi. Sonra bir sonraki ayetten de mana çıkartıyor.
Bir de onların dediği gibi talak böyle boş ol boş ol boş ol da olmuyor.
İşte abi işte üç talak, o boşal boşal üç talağını ayet böyle bildiriyor, bildiriyor diye çeviriyor.
İşte yanlış.
Ee, ayette diyor ki talak iki defadır. Boşanmak iki defadır. Hünelici diyor ki iki kere diyor talak verdin. Üçüncüde diyor talak verirsen diyor boşanmış olursun. Ayet öyle demiyor ki. Boşanmak iki defadır. Talak.
Boşanmak için fazla.
Heh.
Bir kere boşa, boşandı. E, kıstasla uyguladı, boşandı. Yine alma selahiyeti sahip.
Zaten ayette bildiriliyor.
Eh, sahip. Evet.
Onu anlatayım mı?
Çok güzel.
Bak şimdi.
Ona özel bir video yapalım.
<clears throat> Onu inşallah tekrar yaparım da burada da kısa bir söyleyeyim mi? Şimdi konusu açıldı madem.
Tamam. Yap.
Şimdi e, birincide mesela hanımını boşadın. İşte hanımın e, bir tane ise ha işte hanımın bir tane ise üç adet süresi evinde tuttun.
İddet bekledin.
Şahitler de var. Ondan sonra teferruatına girmeyeceğim o şahitler durumunda, işte mehri verip vermeme o kısımlara girmeyeceğim. Zaten ayette açık bildiriliyor onlar.
Salı verdin.
üç, üç adet süresi bekledim. Birden fazla hanımın varsa adet süresini bilmeyeceğinden o zaman üç ay beklersin. Sonra saldın evinden gönderdin. Boşanmış oldun resmi olarak.
Ama talak verdin.
E, tamam işte talağı veriyorsun o, o süreçte işte tamam. Boşandın. Gitti. Kadının tekrardan kocasına dönmesi kadın için daha hayırlı ve aynı zamanda erkeklerin bu yönde bir üstünlüğü var.
Ama o üç talak da bir talak sayılır diye şey var. Hadis var aslında. Öyle bunlar böyle kahpe kahpe konuşuyorlar, bilmeden konuşuyorlar ya.
Ha, ha işte. Ondan sonra işte
Bir sayılır diye hadis olması lazım.
ben de öyle hatırlıyorum da şimdi net hatırlayamadım. Sonra hanım evinden çıktı. Boşanmış oldun. İkinci kez evlendin. Nikahını kıydın. Talak iki defadır ya, açık ayet. İkinci kez evlendin mi? Evlendin, çok güzel. İkinci kez de sen tekrar hanımını boşarsan bir şeyleri bahane ederek sen artık evlilik müessesesiyle dalga geçmiş olursun. Allah'ın hudutlarını da umursamamış olursun. Bu ikinci boşanma da şartları yerine getirip boşanma da bir sefer ceza erkeğe veriliyor. Kadın başkasıyla evlenmeden erkek evlenemiyor tekrardan. Evlenecek, boşanacak. Niye? Sen evlilik konusunu alay konusu yaptın. Hafife aldın. O yüzden.
Allah hudutlarımı aşma dedi, sen aştın.
Esas tamam, bunu tekrar biliyorum. Şimdi esas konuya gelelim.
Tamam.
Ebu Haris'in vurulma olayı, Selefilerin artma konusu. Ebu Abdülkadir Polat on, on dört, on dört binlerdeydi, yedi binlerdeydi, ben biliyorum. Adam yüz binleri geçti. Şu an yani Allah için hitabeti kuvvetli.
Evet. Evet.
Birçok yönden e, marifeti var. Ama onlara, onlara onu sağlayan, bu çoğunluğu sağlayan,
Karşı cenah zayıflığı.
yo, zayıflığı derken sapıklık derecesinde e, ve ifşa etti bir sürü şeyi ya.
İşte zayıflık. Abi bir şey gibi düşün olayı, bu olayı.
O yok, o sapık şeyhleri falan ifşa etti, şey yaptı, konuştu. Ne mutlu da öyle bir şey yaptı yani.
Burada girmem lazım.
Takdir.
Siyasi durumla aynı bu durum. Teferruatına girmeyeyim.
Yani bizim ortaya koyduğumuz ehl-i sünnetiz diye geçen tarikatların, geçinen tarikatların sapık itikatları ve bidatlerini ortaya koyduğumuzda millet otomatikman bize bu payeyi vermedi. Büyük bir paye çünkü.
Evet.
Vermeyip otomatikman selefiler tarafına geçiyor. Söylediklerimiz doğru yani. Şimdi bu değerlendirmeler, şimdi son parsayı topluyorlar bunlar. Gerçi bu, bu, bu şekilde olduğu sürece hani Abdülkadir Polat diyoruz ya mesela, işte bu şeyi savunuyor. O da bir parça toplayacak.
Öyle.
Yani
Abi hepsinin sonucu şeye çıkıyor. Halk yalanla avutanı, hakikat ile korkutanı tercih eder. Hepsinin çıktığı çıkış nokta, yani geldiği nokta bu.
yani sapık, az sapık, çok sapık davası var.
Aynen öyle işte. Heh.
Yani boka dize kadar batmış, boka boğazına kadar batmış davası. Yani bu tabirler için istisna etmiyorum yani Allah-u Teala.
Karşısında çok sapık bir topluluk olunca insanlar az sapık olan topluluğa yöneliyor. Olay bu.
Bu doğruları söylüyoruz. Bu doğrulara en çok yakışan selefiler diyor.
He.
İşte bize bakmadan daha, bize geriye dönüp bakmadan bize, çünkü yakıştıramıyorlar.
Aynen öyle.
Bize yakıştırabilecek, bu kemalatı yakıştırabilecek kişiler bizim hani Allahu Teala yani ne diyeyim onlara lütfetmemiş.
Allah'tan korkanlar.
Yok yok, bize bu anlayacak ve kavrayacak kişiler bizim karşımızda Allahu Teala'nın lütfetmediği kişiler.
İşte abi ayette var ya zaten. Ee, sen ancak senin tebliğin ancak Allah'tan korkanlara fayda verir.
İşte yani şimdi Allah'tan kork- korkuyorum diyor.
Demek ki öyle insanlar kalmamış ya da çok azmış.
Adam hesapta Allah'tan korkuyorum diyor yöneldiğinde.
Ama ayete baktığımız zaman korkmadığı ortaya çıkıyor.
İşte ayet değiştirme,
Cüretkar olduğu ortaya çıkıyor. Ya. Haddi aşan olduğu ortaya çıkıyor.
cübbeli, hani cübbelinin dimamaları, tasdiğe muhtaç olmaları. Ben bir şey doğruyu söyleyip de tasdik aradım mı hiç kimseden?
Aynen öyle.
Bir şey doğruysa ben onu söylerim. Hayatta tasdik beklemiyorum.
Aynen öyle.
Tasdik beklemiyorum.
Selefiler hakkında başka bir şey söyleyeceğiz mi?
Selefiler,
Onlar Selefiyiz diyorlar aslında. Selefi salihine tabiiz de diyemiyorlar. Niye onlar yok biz varız, biz Selefiyiz diyorlar. <laughs> Oraya getiriyorlar.
Selefilerin gidişatı çoğalıyorlar.
Çoğalırlar abi.
Daha da çoğalacaklar. Bu gidişat daha da çoğalacaklar. Meşru bir Mısır'daki gibi, gibi meşru bir zemine oturabilirler. Hani Selefi, Selefi dediğin kısım İsmailağa cemaatinden, hani Selefi dediğin Ebu Azada, Ebu, Ebu Haris, bir tane doktor hoca var.
Tamam.
Doktor hoca var ya, bir tane sakallı cübbeli. Hoca şey, cerrah cerrah profesör.
He.
Biliyorsun değil mi?
Tamam.
Çikolata mukulata atıyordu hani.
Hatırlayamadım tamam.
Hele hele diyor bir Hanzala var diyor. Az daha diyor hani ona uyasım geliyor diyor. Anladın mı?
He.
Yani gelenekçi, görenekçi silsile var ya, oradan kurtulacağını zannediyor.
Hı hı.
Meşru bir zemine oturur mu bu şeyler Türkiye şartlarında?
Zaten ekolün çoğu Mısır bölgesinde abi.
Yok, burada da meşru bir zemine oturur Selefiler. Yani bizim gibi bize, biz onlara baktığımızda ehli küfür görürüz şimdi mesela İsmail Ağa'yı.
Evet.
Şimdiye kadar Abdülkadir Polat'tan başka bize kafa kaldıran olmadı. Kafa kaldırdı, eğilmiş oldu yani.
Bir tanesi daha var. Hanzala'nın e, ekol, o, o silsileden, o cemaatten büyük ihtimal. Türk değil. Neydi? E, Baki Hoca mıydı? Bir şey diyorlardı, tamam mı? O da benim videoların altına yazdı. Ama videolarında benden hiç bahsedemedi. Yazdı yazdı, işin içinden çıkamadı, döndü gitti. Abdülbaki hocaların. Ee, Abdülbaki hocalar evet. Yazış şekliyle konuşma şeklinden anladım. Aynı. <laughs>
Lanetleşmeye gelseler, yani lanetleşmeye gelseler kimin ne olduğunu tam manasıyla meydana çıkaracağım, söyleyeceğim.
Ama onlar da artık gelemezler abi. Süre verdik. Süre geçti. Onlara süre verdik ya.
İstediği kadar hala geçerli. Ben ona biz geç, biz geç, biz o zaman haktık.
Gerçi geçerli geçerli. Biz onlara ek süre veriyoruz sınırsız.
Biz o haktık. Şimdi batıl değiliz yani.
Aynen öyle.
Yani isteyen istediği zaman gelsin, Alice gelsin. Şey Ali Kara çıksın mezarından gelsin. Ali Kara ah be. Körü körüne kafir olarak gitti yani.
Aynen öyle.
Yaşayış işte diyorum ya, Nice iyi insanlar var.
Evet.
Cehennem onları bekliyor.
Nice kötü insanlar var.
Nice kötü insanlar var.
Cennet onları alıp almamakta rey sahibi değil.
Evet.
Şimdi garibim Ali Kara öldüğü zaman hani anlattım ya videolarda tekrar da söyledim. Bir tanesi vardı talebesi. on beş yıl yirmi yılın talebesiymiş. İşte Ali Kara hocamızın benim üzerimde şöyle emeği var, böyle emeği var. Bana şunları öğretti, bunları öğretti. İşte benim on beş sene mi yirmi senelik hocamdı falan. Ben de altına yazdım. Ali Kara hocan kafir olarak öldü. Altına dört beş tane ağlama işareti koydum. Ne demek bu? Şu demek.
Bunların, bunların derdi,
Ben sizinle olan sürecini biliyorum demek. <laughs> Başka bir izahı yok. Ya ben sen, sen benim hocama nasıl böyle dersin diyemiyor.
ben devamlı yazdım. Tarık Erdoğmuş bunları görmüştür.
Ya talebesi görmüşse o her türlü görmüştür.
Bir de ayetlerle, bak ayetlerle bildirilen, hadislerle bildirilen şeylerin tuzağına düşüyorlar. Biz ıslah edicileriz diyor ya.
<laughs> O kadar da da kalmıyor. Islah edici müminleriz diyor bir de ya. Haddini aşıyor. Ayette Allah ıslah edici müminleriz derler demiyor. Islah edicileriz derler sadece diyor. Bunlar onu da geçiyor. Bir de müminlermiş.
Hem ıslah ediciyiz, biz hem ıslah ediciyiz hem müminiz ya.
<laughs>
Allahu Teala ha.
Vay be.
Hani bunu da bak Allahu Teala'nın bildirdiği şeylerin hep tuzağına, mesela Resulullah'ın bildirdiği alametlerin, faikaların hepsi taşındığı halde, hepsi söylendiği halde kendi ağızlarından, kendi sözleriyle, kendi lisanı halleriyle ele verdiler. yetmiş bin alim davası da öyle.
Bir de pişkin pişkin hala ehli sünnet zannediyorlar ya kendini.
En ufak bir yetmiş bin davası da en ufak bir inanmamazlık davası var mı şimdi? Bak bu kadar insan susuyor.
Aynen öyle. Abi benim şaşırdığım nokta ne biliyor musun? Bu kadar alametler üzerlerinde cem etmiş bunları. Bunların bu kadar bozuk itikatlarını, sapıklıklarını ortaya koymuşuz. Bunlar hala ehli sünnetiz diye çıkıp fetva verebiliyorlar, sohbet yapabiliyorlar. Ben merak ediyorum. Eskiden belki bin sene, belki sor abi. Belki bin sene, belki sekiz yüz sene öncesine kadar münafıkların iki tane yüzü vardı. Bunların kaç tane yüzü var merak ediyorum ya. <laughs> Hani desem ki beş tane, üç tane, on tane sınır koyamıyorum ya yüzlerine. Yani bir tane yanlışını koymamışız. En az otuz kırk belki elli yüz tane yanlışını koymuş.
İşte o yüzden bir şey bize bir şey yapamazlar. Bir marifet bunlardan, söylenenlerden, yazılanlardan marifet kesbetmemek mümkün değil bizim.
Aynen öyle.
Benimle alakalı, bizim söylediğimiz sözlerle alakalı bana namzet. Senin, senin söylediklerin de bana namzet. Yani Marifet kesbetmişlerdir.
Kesin. Zaten kesbetmiyorlarsa bunlar en kallavi cahillerdir. Başka nasıl açıklanır? İlim ehli diye çıkmış en kallavi cahil bunlardır. Dünyada bunlardan daha cahilleri yoktur o zaman. <laughs>
Yani bunların yerinde olsam ben, ben bir Ünal Rize'nin Cübbe'nin yerinde olsam zaten Cübbe demiştir. O ben gelmeden, ben şey yapmadan bile sattık demiştir. Ahireti de.
Hı hı.
Dünya da elden gitmesin diye çalışacağız bundan sonra diye söylemiştir kendi kendine.
Onu söylemiştir.
Şeye Cübbe'nin evini gösteriyor ya.
He.
Oradan şey yapsın. Şu Seda Sayan'ın evi.
Bu kadar yıllık emeğimin karşılığı.
Bu Çağ, Çağla Şikel'in, şu Çağla Şikel'in evi.
<laughs> Onun için gösteriyor.
Şu yan komşum da Seda Sayan'ın. <laughs> Bu Allah'ın fazla da dilediğine verir. Allah büyük fazla sayar.